Hayal postacısı bir akşamüstü çantasından hafifçe gıcırdayan bir ses duydu. Çantayı araladığında eski bir salıncak ipi çıktı. Ucunda bir not vardı. "Ben hala sallanmak istiyorum." İp usulca kıvrıldı ve fısıldadı. "Eskiden her çocuk bana sırlarını anlatırdı. Şimdi kimse dokunmuyor bile." Mektubun izi onu bir köy okulunun arka bahçesine götürdü. Çimler arasında paslanmış bir salıncak duruyordu. Zinciri eğilmişti, oturağı yamuk. Yakında oturan bir çocuk başını kaldırmadan konuştu. "Ben artık salıncağa binmiyorum. Çünkü yüksekten düşünce yalnız iniyorsun." Hayal postacısı çantasını açtı. İçinden ilk sallanış zarflarını çıkardı. İlk mektupta şöyle yazıyordu. "Bir çocuk gökyüzüne en çok salıncakta yaklaşır." Çocuk ayağa kalktı, yavaşça salıncağa oturdu. Zincirler önce sessizdi. Sonra bir cığır sesi duyuldu. Hafifçe ileri geri gitti. O anda gökyüzü biraz daha maviye döndü. Rüzgar saçlarını okşadı. Çocuk hafifçe gülümsedi. Diğer çocuklar geldi. Biri itti, biri sıraya girdi. Gülüşmeler yükseldi. Salıncak artık yalnız değildi. Salıncağın zinciri parladı. Üzerinde görünmez bir yazı belirdi. "Yalnız kalmadın, sadece bekledin." Hayal postacısı salıncağın yanına bir tabela astı. "Bir salıncak en çok içine oturanı değil, onu sallayanı hatırlar."